Arkadaşlar merhabalar. Belki her seferinde analize başlarken tekrara düşüyormuşum gibi görünse de esasında asıl gündem olması gereken konuların Türk medyasında yer almaması, dünya basınında bir şekilde Amerika'da yer alıyor. Özellikle Türk basınında yer almaması emin olun beni çok rahatsız ediyor. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nde çok önemli tartışmalar var. Şimdi ilk baktığınızda bu tartışmalar sadece A B D'yi ilgilendiriyor gibi görünse de Türkiye'yi ve dünyayı ve yeni kurulacak düzeni etkileyecek çok önemli gelişmeler. Mesela bunlardan birisi, zaman zaman üzerinde duruyorum. Epstein dosyası, Jeffrey Epstein dosyası. Bakın bu belki ya efendim işte bu taciz maciz olayları, ya biz bunlara girmeyelim, bunlar nedir, onların özeli diye düşünebilirsiniz. Ama emin olun şu anda yeni küresel düzenin kurulmasında kullanılan en önemli dosyalardan birisi Epstein dosyası. Amerika'da yer yerinden oynuyor. Ciddi tartışmalar var. Orta Doğu'yu etkiliyor. A B D Avrupa Birliği ilişkilerini etkiliyor. Ukrayna-Rusya savaşını etkiliyor. Ama maalesef bu bir türlü bizim, bizim medyamızda detaylı tartışılmıyor. Tartışıldığında da magazinsel düzeye indiriliyor. Oysa ciddi bir dosya var. Ciddi bir istihbarat ağı ve istihbarat şantajları var. Bu dile getirilmiyor. Amerika bunu açık açık konuşuyor. Net söylüyorum. Bakın Donald Trump yanlısı medya bile bu işin üzerine gidiyor. Niye? Çünkü Rusya-Ukrayna savaşının durdurulması. Çünkü Putin ve Donald Trump arasındaki ilişki. Çünkü Netanyahu ve Donald Trump arasındaki ilişki. A B D'nin Orta Doğu'da İsrail'in yapmış olduğu her türlü çılgınlığa onay vermesi bu dosyaların sonucu. O yüzden bu meseleyi ele alırken magazin yanını bir kenara bırakıp devletler arası ilişkilerde bu tür şantaj dosyalarının nasıl kullanıldığı ve devletleri bu tür dosyalarla, daha doğrusu devleti yönetenleri bu dosyalarla nasıl sindirdikleri, bürokrasiyi, efendim sanat dünyasını, ne aklınıza gelirse dini yapıları nasıl sindirdiklerini göstermek açısından önemli bir olay. Peki nedir Epstein dosyası? Biliyorsunuz yani iki bin beş yılından itibaren Amerika'da Jeffrey Epstein, sıradan bir kişi olan Jeffrey Epstein'in adım adım kariyer basamaklarını tırmanması ve dünyanın en zengin ve çok önemli bürokratlarıyla kurmuş olduğu ilişkiler, istihbarat ağı ve o işte küçük yaştaki kız çocuklarına dönük istismar olayları. Bunları net olarak organize eden kişi olarak görünüyor. Fakat dünya şunu bilir ki, siyaset ve bu işlerle uğraşan araştırmacılar bilir ki bir kişinin bu kadar derin ilişkileri yürütmesi ya da organize etmesi imkansız. Bunun arkasında başka bir akıl var. Bunun arkasındaki akıl, açık net söylüyorum, Mossad aklı. Dolayısıyla bunun arkasındaki akıl evangelist Siyonist akıl. Şu anda Orta Doğu'yu dizayn etmeye çalışan akıl.
Ve bu projeleri hayata geçireceklerini bildikleri için, yani Orta Doğu'yu yeniden dizayn edeceklerini, Büyük Orta Doğu projesi ya da Büyük İsrail projesinin hayata geçirileceği günü, tarihi, adımları bildikleri için bunun altyapısını oluşturmuşlar. Dolayısıyla Mossad devreye girerek ve C I A'den Mossad'la çalışan bir ekip devreye girerek işte Jeffrey Epstein ve sevgilisi e, e, Ghislaine Maxwell birlikte organize ettikleri bir fuhuş çetesi. Bu çete bir adada çok önemli e, tesisler kurarak, kameralar organize ederek, buraya yapılacak turları organize ederek ve küçük yaştaki kızların istismar edilmesine dönük bir organizasyon yapıyorlar. Ve ağlarına düşürdükleri devlet adamları, siyasetçi, işte sanatçı, efendim bürokrat, din adamları hatta bunları oraya götürerek şantaj dosyaları oluşturmuşlar. Ve bu şantaj dosyalarıyla şu anda dünyayı dizayn etmeye kalkıyorlar. Özellikle Orta Doğu'yu. Bakın tartışma yeniden alevlendi. Yani Jeffrey Epstein ve biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında hapishanede intihar ettiği ifade edildi. Ama bunun böyle olmadığı ortaya çıktı. Niye? Çünkü resmi olarak geçtiğimiz aylarda A B D Adalet Bakanlığı bir e, video yayınladı. Yani Jeffrey Epstein'in hapishanedeki efendim görüntülerini ham şekilde intihar etme gününe kadar ham görüntülerini yayınladı. Ama dünyadaki bağımsız kuruluşlar, görüntü uzmanları, analizcileri bu görüntüleri incelediğinde üzerinde oynandığını ortaya çıkardılar. O yüzden bir şeyler gizleniyor. Niye? Çünkü Donald Trump göreve geldiğinde en büyük vaatlerinden birisi bu Jeffrey Epstein dosyalarını açıklamak oldu. Çünkü burada bir listeden bahsediyorlar. Yani fuhuş listesinden bahsediyorlardı. Bu listenin peşine düştü bazı devlet istihbarat örgütleri ve Rusya'nın elinde var. Mossad'ın elinde zaten var. Dikkat edin, Ukrayna-Rusya savaşı bitirmek için yapılan çalışmalarda Medvedev önemli açıklamalar yapıyor. Diyor ki Donald Trump'ın dosyasının sadece Mossad'ın elinde olduğunu düşünmeyin. Yani bizim elimizde de var diyor. Resmen şantaj olarak kullandıklarını ifade ediyor. Medvedev kim? Geçmişte işte Rusya Başbakanlığı yapmış. Efendim orada e, ne yapmış? E, devlet başkanlığı ve şu anda da e, güvenlik servisinin önemli elemanlarından bir tanesi. O yüzden başkan yardımcısı. Şimdi dolayısıyla bakın bu açıklamalar e, devletler arasındaki ilişkilerin de hangi açıdan ilerlediğini de gösteriyor. Büyük bir unsur şantaj dosyaları. Donald Trump göreve geldi ve dedi ki, bak dedi ki ben bu dosyayı açıklayacağım. Bu müşteri listesini açıklayacağım. Sonra Adalet Bakanlığı, A B D Adalet Bakanlığı ve F B I mesaj verdi Donald Trump'a, briefing verdi. Dedi ki yahu bir dakika dur, nereye açıklama yapıyorsun? Senin ismin de var bu listede dedi. <laughs> Senin ismin de var dedi bu listede. Ve Donald Trump bu açıklamalardan, bu briefingden sonra o listeyi açıklamayı, hatta hepsini serbest bırakacağım dedik, dediği ki otuz üç bin belge olduğu ifade ediliyor. otuz üç bin belge.
Bunları e, açıklamama kararı aldı ve büyük tepki çekti Amerika'da. Hatta evangelistlerden, yani kendisine oy veren evangelistlerden de büyük tepki aldı. Ya göreve gelirken bunu ifade ettin, şimdi ne oluyor? Çünkü kendi ismi de var ve Mossad bunu açıkladığı takdirde kaynaklarının ortaya çıkacağını da biliyor. O yüzden aklını başına al. Bak seni efendim işte iktidardan ederiz, sana darbe düzenleriz vesaire. Kim bilir hangi tehditleri yaptı ve Donald Trump bundan vazgeçti. Şimdi bakıyorsunuz Washington'da hiç alışılmadık bir şekilde askerler sokakta dolaşıyor. Ve buraya büyük güç yığdı. Yani A B D sokaklarını efendim kimsesizler, yok göçmenler, bunlardan temizlemek bahanesiyle A B D sokaklarına askeri indirdi Donald Trump. Bu kadar durum ciddi. Şimdi değerli dostlar, proje ne? Yeni gelişmeler var. Mesela bu Jeffrey Epstein'in sevgilisi olduğu ki çok önemli itiraflarda bulundu. Önemli gelişmeler oldu. Mesela Ghislaine Maxwell yirmi dört yirmi beş Temmuz tarihlerinde Florida'da kaldığı hapishanede çok ilginç bir şekilde ben yeniden ifade vereceğim, itiraflarda bulunacağım diye bakın e, başsavcı yardımcısına bazı itiraflarda bulundu. yirmi yıl hapisle yargılanıyor. yirmi yıl ceza aldı daha doğrusu ama şu anda temyiz, temyiz aşamasına da taşıyorlar bu davayı. Şimdi başkan yardımcısı çok önemli bir isim. Bakın Todd Blanche. Todd Blanche esasında yani bu Maxwell'in, Ghislaine Maxwell aynı zamanda Mossad'ın en büyük yapılanmalarından birisinin elemanları, elemanı. Yani Jeffrey Epstein'e işte sevgili diye yaklaşıyor ve uzun süre beraberlik yaşıyor ki burada kendi itirafıyla, kendi itirafıyla paralı, çok affedersiniz, paralı seks yaptıklarını ve ilişkilerinin bunun üzerine kurulduğunu itiraf ediyor. Bakın bu çok net. Bu ne demek? Esasında İsrail bunu zorlamış. Mossad e, Jeffrey Epstein'le ilişki kurmasını zorlamış. Niye? Çünkü Ghislaine Maxwell çok önemli Mossad ajanlarından, dünyanın özellikle hep küresel medyadan bahsediyoruz ya, dünya medyasında çok önemli bir rol oynayan Robert Maxwell'in kızı. Ve Robert Maxwell öldüğünde İsrail'in ve İsrail tarihine çok önemli hizmetlerde bulunmuş kişilerin gömüldüğü Zeytin Dağı'na gömüldü. Kudüs'teki Zeytin Dağı'na defnedildi. Ve Mossad özel bir ayin demeyelim de tören yaptı. O yüzden İsrail'in en üst düzey yöneticileri bu törene katıldı. Yani çok özel bir törenle defnedildi ve şu anda zaten bu açık açık tartışılıyor. Mossad ajanı olduğunu bilmeyen yok. Yani, yani Jeffrey Epstein'in sevgilisinin babası Robert Maxwell ve çok önemli bir medya patronu. Dolayısıyla Ghislaine Maxwell'i bunun yanına Mossad monte ediyor. Ve bu anlamda da işte o adada çeşitli genç yaştaki ve küçük yaştaki çocukların istismar edilmesi konusu. Bunları yapıyor. Ve Ghislaine diyor ki ben artık diyor itiraflarda bulunmak istiyorum. Hangi itiraflarda bulunuyor? Bak diyor ki ben bugüne kadar Trump'ı asla hiçbir zaman uygunsuz görmedim.
Trump e, e, işte Jeffrey Epstein'le, yani sevgilisiyle, evet belki sosyal çevrelerde bir araya geliyor ama çok sıkı fıkı değiller. Oysa iki binli yıllardan sonra Donald Trump'la Jeffrey Epstein'in çok sıkı dost olduklarını Amerikan medyası fotoğraflarla zaten yalanladı. Yani bu Ghislaine'in ifadelerini. Niye böyle bir ifade veriyor? Çünkü Donald Trump'ı köşeye sıkıştıracak en önemli dosya. Dolayısıyla Donald Trump buradan kendini kurtarmak istiyor. Mossad Donald Trump'ı kurtarmak istiyor. Ve Jeffrey Epstein dosyasında önemli bir isim olan, yirmi yıl hapis alan Ghislaine Maxwell'i konuşturuyor. Peki e, Ghislaine Maxwell'in konuştuğu, e, itiraflarda bulunduğu e, savcı yardımcısı kim? Yani Todd Blanche. O da şu Trump'ın özel avukatı. Daha önce özel avukatlık yapmış Trump başsavcı yardımcılığına atadı. Şimdi bakın ilişkiler böyle gidiyor. Ama bunu bilmezseniz, devletler arası ilişkiler üzerinden her şeyi değerlendirmeye kalkarsanız yanlış yorum yaparsınız, yanlış analiz yaparsınız. Ve dedi ki Maxwell, e, Ghislaine Maxwell diyor ki efendim Donald Trump'ın hiçbir suçu yok ve tamamen e, bir küçük dostluk olabilir, sosyal alanlarda bir araya e, gelmiş olabilir. Ama ben Donald Trump'ı asla o adada görmedim, uygunsuz görmedim, suçsuzdur ve çok tartışılan hani bu müşteri listesi, öyle bir liste yok. Bakın daha önce itiraf ettiği listeyi şimdi reddediyor ve e, e, Amerikan resmi kurumlarının bile söylediği ve mahkeme tutanaklarında müşteri listesi olarak geçmesine rağmen, bu listenin var olduğu bilinmesine rağmen bakın ne oluyor? Maxwell, Ghislaine Maxwell bunu e, inkar ediyor. Bu ne anlama geliyor? Donald Trump'ı kurtarmak, Donald Trump'ı bu işten sıyırtmak. Ve bu itirafları ne zaman yapıyor? Tam otuz üç bin belge Temsilciler Meclisi'ne geliyor ve kongrede görüşülecek. Tam aynı gün bu itiraflarda bulunuyor. Özellikle bunları sizlere niye anlatıyorum? Bakın Ukrayna-Rusya barış görüşmelerinde Putin'in takındığı tavır ve burada en kazançlı Putin'in çıktığı ve daha dün öğrendik ki Donald Trump e, Ukrayna'ya öyle kurallar koymuş ki yani Rusya her gün Kiev'i vuruyor, her gün Ukrayna'yı vuruyor ama Ukrayna Rusya'yı vurduğu an e, A B D istihbaratı devreye giriyor ve bunu engelliyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Donald Trump'ın e, Donald Trump'a karşı Putin'in eli çok güçlü. Zaten İsrail'i söylemeye hiç gerek yok. Mossad resmen şu anda Donald Trump'ı kontrol eden güç haline geldi. Netanyahu ile Donald Trump arasındaki ilişki, zaman zaman kavga ediyorlar. Tiyatro oynuyorlar. Ve şu anda Orta Doğu'da devam eden proje tamamen Donald Trump'ın uyguladığı proje. Bakın Gazze tamamen yerle bir oldu. Artık Birleşmiş Milletler Gazze'de resmi kıtlığın olduğunu açıkladı. Ve İsrail Gazze'yi tam işgal etmek için planı devreye soktu, onayladı. Donald Trump da onayladı. Suriye'deki görüşmeleri zaten A B D organize ediyor.
Yani Mossad Epstein dosyasıyla oluşturduğu o şantaj dosyalarını Donald Trump'ın önüne koyuyor. İstediklerini yaptırıyor. Donald Trump'ı da bu Ghislaine Maxwell'i yeniden itirafçı yaparak kurtarmaya çalışıyor Donald Trump'ı. O yüzden değerli dostlar, bakın bunu açık net şekilde söyleyeyim ki bu dosyalar önümüzdeki dönemde de daha çok çok tartışılacak. Çünkü Max, e, Ghislaine Maxwell, yani yeni ifade veren Maxwell, Trump'ın beni affedeceğini düşünüyorum. Donald Trump da düşünürüz bakarız açıklaması yaptı. Yani esasında bunu affedecekler ve o itirafları mahkeme e, kayıtlarına geçirecekler. Dolayısıyla ya Donald Trump'ın hiçbir e, e, dahli yokmuş, hiçbir dosyası yokmuş deyip kapatacaklar. Ama Amerika'daki o basın bizim gibi değil. Donald Trump yanlısı basın dahi bunu tartışıyor. Donald Trump'ın yapmış olduğu bu hataları dile getiriyor ve bütün ilişkilerin Netanyahu-Donald Trump ilişkilerin de bu dosya üzerinden yürütüldüğü, bununla ilgili çalışmalar yapıldığı, şantajlar yapıldığını ortaya koyuyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.